Ofi biraz kafamız dağılsın ya. Hadi bakalım.
Kule yapacağız. Amacımız sarının en üste çıkması, tamam mı? Hadi bakalım.
Başarı basamaklarını.
Aa, kim o? Yeşil, yeşil.
Şimdi herkes rengini söyleyebilir mi? Oğlum,
Evet, ismini söyleyen duvara yapışıyor. Elraenn.
Rraenee.
Yüpe.
Lazona.
Rekrus.
Fulya.
Helal olsun.
İşte biz buyuz.
Ya bana mor geldi. Habire pembede gözüm ya.
Yere atladı la.
Devam edebilirim. Devam edebilirim. Bir şey söyleyeceğim. Bu en soldaki hıyar kim?
Abi hayır, hıyarlıkla alakası yok. Açıklık oluyor mu ona bakmak istemiştim ya.
Ya solda buluşun, solda buluşun. Sağda kalanlar yetişemiyor ha. Hop sarı düştü gibi.
Anahtar bir o kaldı orada ya.
Bak Lazona beni kurtarmaya geldi aslan kardeşim.
Ben de dayanamıyorum, atlayacağım galiba ya. Peki Kordi'yi seçme sebebimiz ne?
Ya bunu yapabilecek
Hamallığı sever.
Kafası en büyük olan o.
Lan ittirin.
Biraz
Koca
biri basmıyor.
Bak şerefsizlik yapmayın.
Ortadaki
kim pembe pembe yapmıyor. Pembe
Hayır, kırmızı sola gidiyor.
Lazona da pembe ha.
Al işte.
Gerçekten Ayıptır ya.
ya.
Kordi ne aptalı salak. Sen robot musun?
Konuştuk.
Düşüyorum, beklesene.
Sen bekleyeceksin koçum ben yürürken.
Oğlum ittiriyorum ya, düşüyorum kareyi iterken.
Evet sakin ol. Sen rahatta kal. Bak şimdi bu ekip. Ha. Bak o pembe kimse.
Lazona gitti.
Bak.
Ya arkadaşlar.
Bak.
Arkadaşlar.
Bak.
Lan dur dur.
Geçebilir miyim o tarafa?
Arkadaşlar götünüz başınız durmuyor.
Zor değil kanka şu oyun.
Bu arada kolay yapmışlar oyunu ya. Biraz daha zor yapmaları gerekiyordu. Ha, bu ekip çok az da iyi oynuyor.
Sanki aynı oyunu bayağı.
<laughs> Hiçbir şey değişti.
Sanki harbi ben değilim canım. Ben atlamamıştım bile.
Ama
baba Acele etmeyin Yusuf.
al işte.
Sıra sıra.
Yüpe götünde kurt var harbi.
En sonunu alırız.
Aynen öyle.
Al işte.
Bak bir dakika, bir yorum yapabilir miyim? Hemen bir yorum yapacağım. Çok basit. Önü bana bırakın. Mert arkama gel. Bak önü bana bırakın dedim. Yüpe.
Tamam abi durdum, pardon.
Atla abi.
Ne zaman oynadık? Pazartesi günü galiba.
Elinize sağlık.
Şey off stream kayıt.
Ne olacak?
Elinize sağlık. Anahtar çıktı.
Hadi go baylar.
Arkadaşlar.
Ama beni görevi zor.
Kapıyı açtık. Pembeyi kurtarmıyoruz mu?
Beni bıraktınız.
Bu ne babu?
Evet.
Bir dakika buna çarparsak bu.
Ya.
Arkadaşlar.
Kaçmayın lan.
Pembeli.
Arkadaşlar.
Başlangıç anında kimse yönünü değiştirmesin. Öncü Kimse ekibin öncüsü o, tamam bak zıplamayın bak.
tamam.
Bak o zıplak kim o zıplak?
ya,
Çıktı?
O yeşil kim?
Bak ya bendeymiş sıra pardon <laughs> ben arkadakileri kontrol edeceğim diye onlara bakıyordum ya. Ya atla aynen ya. Bir şey
İpi başa sar.
Önüme geçme, önüme geçme.
Tamam.
Lan itme itme itme.
Bilmez.
Sakin. Çok güzel.
Çık şimdi baba buradan.
Çık buradan üstüne.
Bak mesela niye en öne atladı o arena arkadaki?
İşte. İşte.
Bak burası herkes sağ yapışsın.
Şu anda kör düğüm olduk yalnız.
Gelin gelin gelin.
Bakayım zorla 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 zorla.
Seyit
Ama birbirimize çarpmayın. Aa!
Yeşil kim lan yeşil?
Yeşil panik yaptı amına koyayım.
Kanka.
Atla.
Acaba siz şunlara mı basacaksınız?
Arkadaşlar sola gelsene.
Mert gel Mert gel oğlum düğme var burada.
Arkadaşlar, Burada götümüz sıkıştı burada ya.
Sola gelin
Bekle bekle. Acele etme Yüpe. Yüpe acele etme. Acele etme.
Tamam sakinim.
Şimdi bak ben atlayacağım, arkadan sen de atlayacaksın, tamam mı?
Tamam abi.
İzle. 1, 2, 3.
Budur ya. Allah.
Kordi.
Bak. Amına koyayım bak ha. 1, 2, 3.
Arkadaşlar yavaş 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 ilerleyin.
Çok iyi oyun ya.
Hayır.
Yavaş yavaş.
Sakin sakin.
Wow.
Tek atımlık canımız kaldı.
Bak düşmeyin düşmeyin.
Niye atladın?
Niye düştünüz?
Ne tarafa gideceğim?
Ne demek
Tamam,
Niye atladın?
Atlamaman gerekiyordu.
Canın sağ olsun.
İlk çarpan
Mal.
<laughs> Bak.
Çarpma lan, niye çarpıyorsun?
Bence de.
Atla.
1, 2, 3.
Ya
İlk çarpan herkese 50 lira verir.
Oo büyük büyük iddia.
50 dolar o zaman.
Oho. Oo, bu büyük iddia. Hatta gelin götü yiyen
Hadi bedo neyleri gördün sen? Ha? Neyleri gördün sen?
100 dolar Kordi.
Sabotaj var, sabotaj var.
Kordi.
Düğmelerin hepsine basınca bir müzik çalıyormuş oyunda ha. Haberiniz olsun.
Ya bırak lan bu işleri.
Harbi dramatik bir basış yap ama tamam.
Tamam.
Hüzünlü bir basış.
Tamam. Hüzünlü bakış basış yapıyorum.
Abi çabuk ol ama. Kayıyoruz abi.
Hiç pişman değilim senin olmaktan.
Senin olmak.
Hiç pişman değilim beni kırmandan.
Beni kırma.
Baya.
Yavaş yavaş yavaş. Lavaş oğlum.
Lavaş.
Arkadaşlar kusura bakmayın, Emin'in Türkçesinin kirayı ödemeyi unuttum.
Abi. Abi.
50 lira. 50 lira. 50 lira.
Hadi bedo neyleri gördün sen? Ha? Neyleri gördün sen? Cidden emin misin gördüğünden?
Kırmızıyla mavinin arasını açarsak yükselecek ya. Yükseltip sonra kırmızıyla ben geri birleşeceğiz.
Johnny'ler. Bak hayır.
Tamam.
Ben şu ağırlığı taşıyorum zaten. Şimdi siz...
Tamam işte abi senle ben aramızı açacağız.
Evet aynen.
Geç kaçın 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 kaçın.
Geri dön abi geri dön.
Değme değme. <laughs> Zıpla artık. Zıpla artık.
Hayır atlama atlama. Bir kişi daha bir kişi daha
Mor mor uyuma mor. Sıkıştırma beni. Heh çok güzel.
Bak, gelme gelme.
bak, ama ya.
Ya
Ben gelmiyorum.
Benlik bir şey yok. Benlik bir şey yok.
Elden ele elden ele.
Gel al, gel al.
Küçük küçük. Aynen öyle.
Hadi.
Kanka.
Bak çok küçük. Ya.
Lazona.
Biraz daha. Hop. Herkes sola. Benim arkama geç. Benim arkama geç.
Lazona.
Geç geç geç. Geç arkama. Lan yüpe. Benim üstümde huni olun.
Yapıyor mu? Yukarıdakine çarpar mı?
Yok ablacığım, çarpmıyor.
Yok çarpmıyor çarpmıyor.
Çarpmaz çarpmaz o kadar değil ya.
Bence böyle sığmayacağız.
Sağlam.
Aha.
Amına
Ay.
Ama hiza vardı orada.
Biraz daha şey yapacaktım ya.
<laughs> Dur bekle. Ben oraya mouse'umu koydum.
Anne mi olup yukarıya doğru yapsak?
Yürüyünce mouse'lar gitti haliyle.
Abi dümdüz olursa.
Gel gel. Gel üzerime.
Dur o.
Mert yap hatanı bir sonrakinde.
Diyor.
Yo gel.
Yer mi?
Tamam abi.
İşte bu.
Lan Mert.
Ay!
Al işte abi.
Oğlum niye götünüz durmuyor ya?
Abi ya.
Abi bize. Geçen elde problem çıktı.
Arkadaşlar bak böyle bir yarak yiyemeyiz ha. Ben ne olur beni dinleyin, bitireceğiz ya.
Hadi lan oradan.
Biri daha gelecek şimdi.
Bence bir diğer tarafı açmayalım.
Koçum.
Turuncu git.
Götüreceğiz, sıra sıra gideceğiz şimdi.
Evet götüreceğiz. Ben götüreceğim.
Biz kıpırdamıyoruz.
Ama bir şey söyleyeceğim, o zaman sınırımız ya hayır ya.
Ne yapacaksın? Oğlum ya. Ya Mert ya.
Biz tek kişilik bir taşıma deneyelim mi lütfen? Bak.
Nasıl yapacağız onu?
Yani niye bunu yapmak zorundaydın şu an?
Ben de gidiyorum.
Çünkü ben Sigma çocuğu.
Mantığı yok ki.
Yusuf git lan.
Abi.
Hadi lan.
Mesela mor onun üstüne.
İşte bu.
Al.
Hayır.
Ne yaptın turuncu ya?
Turuncu.
Arkadaşlar bu ekranın bir
Olmuyor mu?
Kanka.
uzunluğu var amına koyayım.
Evet hani görün sol arkayı da.
Tam ortada, tam ortada. Çok güzel, çarpmıyor. Bitti.
Ben kendimi bir an en üstteki zannettim.
Arkadaşlar <laughs> acele etmeyin.
Üstte yer vardı.
Acele etmeyin. Bok var orada, bok.
Kapıyı açar mısınız? Aa bir saniye diyor lan. Ha.
<laughs> Sigma Mert.
Koş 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 Tukan abi sen deyiz.
En kenarda dur abi. Biraz
Ha bu ya.
En sağa geç abi. Abi biraz daha sağ. Biraz daha sağ.
Dur. Yapacağız, yapacağız, yapacağız.
<laughs> Ya dur. Diyecekti bak.
Mert arkama geç. Vakumla beni.
şurada hazırlasak esna.
Ha bekle bir durun ya. Aynı anda koyayım, herkes fikir etmesin oyunda ya. Tamam şimdi bak.
Basalım mı?
Hayır ya. Sen de onu tut. Bir kontrole bakacağım bir. Bak o ters yapan kim o? Yüpe mi o?
Ya yüpe amına kodumun eşeği. Yine aynı devam yapmamız lazım.
Yakalayacağız, yakalayacağız.
Sıra sıra. Aga acele etmeyin.
Bir dakika
Dur ne yapıyorsun oğlum?
Acele etmeyin.
arkadaşlar, bir sakin olun.
Arkadaşlar. <laughs> Çıldıracağım amına koyayım.
Ben yönlendireceğim sizi.
Çok iyi.
Allah'ım bana güç kudret ver yarabbim.
Dans ettiriyor bizi.
Devam et, devam et, devam et, devam et. Geç kalma. Tamam anladık.
Abi dur burası zormuş. Burası zormuş.
Anladık, anladık. Yok yok.
Burası zormuş.
Bak tam alt kıvrımdayken sen ufaktan çıkmaya başlayacaksın.
Hayır hayır. Bence o diğer taraftan Mert sağa geçsin sürünün başı olarak.
Ne alaka lan?
<laughs>
Hani oradan.
Yetişemeyiz.
Yalnız yanlış gibi. Yanlış gibi abi. Tam
Burada ne
Kanka bence
Ha.
tersi yapmamız lazım.
yapacağız?
Şimdi anladın mı niye sağa geçmemi?
Ortada üst sağ
Terse mi döneceğiz?
Şimdi Black Rose'u anladım.
sağdaki çek.
Evet.
Beni dışladılar abi.
<laughs> Halk
ben yukarıdayım.
Yukarıda sağa bakıyorum.
rahatız.
Mavi kutuyu aşağıya atacağım ben.
Bırak aga, ben hallederim abi.
Ya oraya gidecek adam atsın mesela
Tamam at.
Ama yolumu niye kapatıyorsunuz?
benim yerim. Ama arkadaşlar bakın. Ayıp yaptınız ha.
Arkadaşlar. Heh, tamam.
Aa arkadaşlar bırak.
Bu neredeydi?
Aa.
Bu kırmızı kutu neredeydi?
Ya bırak, mavi kutuyu ben yapacaktım zaten.
Arkadaşlar görev paylaşımı.
Bir dakika ben bir...
İt onu.
Çek artık o kutuyu.
Oğlum dümdüz aşağı itsen
Mavi aşağı yolla. Mavi aşağı yolla.
İtsene. Çekil.
Kordi sağ olsun.
Ya arkadaşlar 3 saat sürdü şunu çekebilmem ya.
Oğlum bak bir şey söyleyeceğim. Sağ üstte benim ve işte pembenin çıkması gerekiyorsa bırakın oradaki zımbırtıyı aşağı onlar atsın.
Arkadaşlar görev belirleyin. Mesela kim kutu sahibi?
Şimdi bak.
Mesela adamın önünü açın gitsin.
Adamın önünü açın beyler.
Kırmızı
İtelim
Kırmızı en aşağı, en aşağı sağ. Yeşil uyuma.
Yeşil.
Kırmızı at sola. Ha?
Ya gerçekten biz kafasızız ya.
Yeşil kutudan
Bir şey söyleyeceğim. Biz niye birilerine alo yeşil falan diyoruz? Niye herkes yapmıyor yapacağını ya? Bu kadar yerinize odaklanmayın amına koyayım. Zaten bak sol üstteki kırmızı, sarı, yeşil işi basit.
Arkadaşlar-
Pembenin de işi basit. Onlar niye en başta oyunun başında gidip orada kurulup bekliyor ya? Ver onu bana.
Abi benim yerim doğru mu?
Dur.
Bekle. Senin yerin, senin rengin ne? Çabuk söyle. Ben bir şey yapıyorum.
Sarı.
Dur dokunma.
Bekle. Sarı, sarı.
Tamam.
Ben yerime çıkıyorum.
Sağa geç. Sağ sarı. Mor sen biraz sağa git hafif. Bakayım. Mavi doğru. Yeşil. Yeşil yapış biraz sağa. Yeşil biraz sağa yapış.
<laughs>
Yeşil harbi.
Yapacaktı.
Belki kabul eder ucundan.
Sayar sayar sayar.
Saydı saydı.
Aa, etti.
Helal olsun takım. Hiç sakin bir şekilde bitirdik.
Helal olsun.
Abi burası bitmeseydi.
Bravo.
Burası bitmeseydi çok küfür yerdim.
Helal yeşil.
Yeşil.
Yeşil bak hala don.
Hala
Yeşil.
Bir dakika domboz.
Yeşil.
Yeşil domboz. Gel bakalım.
Ay ay çok eğlendik ya.